Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle karşınızda bu TikTok
Yeni geldi. Yani çünkü
çekiyorum arkadaşlar. TikTok videolarımı göstereceğim arkadaşlar. Bu videonun seri gelmesini istiyoruz. Video abone olup beğenip bildirimleri açıp like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Videomuza geçelim.
Derdin ne?
Ya kanka bugün benim doğum günüm.
Ee?
Aga TikTok'ta kimse beni takip etmiyor ya.
Nasıl yani? Benim ailem seni takip etmiyor mu?
Hızlı söyledim.
Yok be aga. Nerede?
Oğlum senin yanlışın var ya. Şimdi gir TikTok'a bak, tamam mı?
Üste gördüğüm video tamamen çılgınlık. Neden mi? Çünkü yukarıdaki şeyde hiç ses yok ama sen bir ses duyuyorsun.
Biri kandırıyor arkadaşlar, izledim ben bunları.
Ne yapıyorsun?
Bunu da geç, bunu da geç arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video kızlar özel.
Bunu izleyin.
Lütfen erkekler bir yukarı kaydırsın, hemen yukarı kaydır. Kanka bak hala yukarı kaydırmamışsın. Bir kaydır, kızlarla bir şey konuşacağım, ondan sonra gideceğim. Evet kızlar, şu an erkekler gittiğine göre utanarak da olsa size bu soruyu sorabilirim. Şimdi ben bu peruğumu demeyeceğim. Tabii ki de sen erkeksin, çık yukarı. Tamam, kalan son erkekleri de gönderdiğimize göre şimdi kızlar sizlere çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Aslında konum yok. Aslında sen hala erkeksin ve beni izliyorsun. Ve beni izliyorsan hala takip edip like at. Seni seviyorum. Boş yapmak istediğim bir arkadaşına gönder. Arkadaşlar bu video kızlar özel. Lütfen erkek...
Arkadaşlar
No. No.
Arkadaşlar
Bu çocuk ağlayınca gözlerinden kristal akıyor. Sonunda kızın fotoğrafını göstereceğim. Hanna isimli bu kızın ağladığı zaman gözlerinden kristal akıyor. Doktorlar bunun mucize olduğunu söylüyor ve sadece ağladığı zaman yedi damla biriktirip bir kristal oluşturuyor. Ailesinin durumu çok iyi olduğu için bir sürü göz doktoruna gitmiş, muayene bile olmuş, kimse bunun çaresini bulamamış. Gençler fotoğrafı göstereceğim fakat beni şuradan takip ederseniz yorumlarda üç kişiyi takip edeceğim. Fakat istediğiniz yorum atın, hepsini de beğeneceğim. Bu çocuk ağlayınca göz
Arkadaşlar e, izlediğiniz için bu kısa bir video sürdü, özür dilerim ama izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.